potansiyel bir cumhurbaşkanı adayı olarak görüldüğü için e, devamlı e, iktidarın e, yani hedefinde olduğunu biliyoruz ama İstanbul'da yaşananları sadece bu siyasi polemiğin ve kutuplaşmanın e, bir meselesi olarak göremeyiz. Yani İstanbul'da herkesin sınıfta kaldığı bir süreç yaşandı. Bunun içerisinde kara, karayolları da var, Ulaştırma Bakanlığı da var. Benim yurttaş olarak baktığım yerden e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi de var.
Hı hı.
Şimdi bir de e, yani Özgür ondan bahsetmedi. Siz açarken yemekten bahsettiniz. Bir yemek e, durumu var.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, şimdi bu konuyu ben de açıkçası çok merak ettim. Çünkü İngiltere Büyükelçisi'ni de tanıyorum.
Hı hı.
E, çok da aktif bir büyükelçi. Bu arada şunu da hatırlatmamız gerekiyor. İngiltere bugün e, Batı'da, e, Ankara'da A K P iktidarının e, en iyi müttefiki diyebileceğimiz e, konumda Britanya, İngiltere. E, dolayısıyla Büyükelçi Cumhurbaşkanı'yla da çok sık görüşen, e, iyi temasları olan bir büyükelçi. Ama şunu da unutmamak lazım ki diplomatik misyon e, bir sonraki seçimlerde potansiyel adaylar olarak e, potaya giren siyasetçilerle çok yakın ilişkiler kurmak ister. Bu sadece İngiltere Büyükelçisi için geçerli değil, Fransız Büyükelçisi için de geçerlidir. İran Büyükelçisi de iç, için de geçerlidir. Çünkü onların zaten bu ülkelerdeki görevi kendi ülkelerine, başkentlere işte bir takım siyasi öngörülerde bulunmaktır. Bu siyasi öngörülerde bulunabilmek için de e, siyasetteki karakterleri tanımaları gerekiyor. Elbette ki İngiltere Büyükelçisi sadece e, yani ben e, şuna çok inanmam açıkçası bir gazeteci olarak. Hani bu kadar neden ilgi gösteriyor Ekrem İmamoğlu'na? İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı olduğu için mi? Hayır. E, potansiyel bir lider adayı olduğu için bu kadar ilgi gösteriyor. Kamuoyu araştırmalarını herkes gibi onlar da okuyorlar. Ve de işte oradaki üç kişi, Tayyip Erdoğan'ın karşısına çıkabilecek üç kişi kimse o üç kişiyle şimdiden temasta olmayı tercih edecektir. Yani Aralık ayında, bundan bir buçuk ay önce bir görüşme yapmışlar. Bu yemeği e, o zaman kararlaştırmışlar ve bu yemeğe İngiltere Büyükelçisi Ankara'dan sadece bu yemeğe katılmak için eşiyle birlikte geliyor.
O zaman çok özür dileyip araya şunu e, gireyim, şunu sorayım. E, niye böylesi bir kriz anında bu yemek oldu, telefon açıp da bunu erteleyebilirdi, zamanı mıydı, sırası mıydı gibi eleştiriler yersiz mi, haksız mı?
Bence haklı eleştiriler.
Ha, haklı.
Ben haklı buluyorum bu eleştirileri.
Amerika'da ne olurdu? Sen Amerika temsilciliği yapsan, Washington'da temsilcilik yaptın.
Evet.
Nasıl olurdu?
Şimdi bir kere ben, ben tahmin ediyorum, bununla ilgili bir bilgim yok ama e, Büyükelçi sırf bu yemek için, e, şimdi İstanbul'da pazartesi gününü hatırlayın.
Hı hı.
Gündüz saatlerinde yoğun bir kar yoktu, ağır bir tablo yoktu.
Evet.
Akşam üstünden, yani akşama doğru e, geçen saatlerde çok yoğunlaştı. Dolayısıyla tahmin ediyorum ki Büyükelçi öğle saatlerinde, öğleden sonra saatlerinde bir uçakla İstanbul'a geldi.
Hı hı.
E, ve yine tahmin ediyorum ki Büyükelçinin kalemi, e, Ekrem Bey'in kalemini arayıp yani e, devam ediyor muyuz bu akşam yemek aynen işte bir ay önce, bir buçuk ay önce planladığımız gibi olacak mı diye sormuştur.
Evet.
E, büyük ihtimalle de ediyoruz diye bir e, yanıt almışlardır. Çünkü e, işte o akşamüstü <clears throat> saatlerinde henüz o kar yoğunlaşmamışken belki Ekrem İmamoğlu hani giderim sonra Akam'a dönerim gibi bir planlama içerisinde oldu. Fakat oraya gitsen bile, yani o şeyleri bilemiyorum o kadar detayı, hani işte efendim oraya bir kar küreme aracı götürülmüş filan, onları bilemiyorum. Ama ya oraya gidilse bile yani bu kadar sıkıntılı bir, bir de herkesin gözü onun üstünde. Ekrem İmamoğlu bunu biliyor. İngiliz Büyükelçi ya kusura bakmayın buraya kadar geldiniz ama bunu başka bir gün, başka bir akşam yapalım diyebilirdi bence. Bu kadar dayak yemenin bir manası yok yani bu yemek için. Yani şimdi ne ben bakıyorum işte bu yani hükümet yanlısı kanallara, e, bu kadar bekleyemeyecek özel ne olabilir ki? Tabii ki bir şey yok bu kadar bekleyemeyecek özel. Sadece Ekrem İmamoğlu'yla yakın ilişkiler kurmak isteyen bir büyükelçi var. Yani bunu Şubat ayında da yiyebilir, işte bir hafta sonra da yiyebilir. Orada özel bir bilgi falan paylaşılmayacak. Ama yani dediğim gibi bence oraya gidilmiş olsa bile haberler gelmeye başladığında, yani ana arterler, yollarda çok ciddi sıkıntı olduğu haberleri gelmeye başladığında bence İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı kusura bakmayın, yanlış anlamayın ama biraz zor bir günümüz, bunu bir başka akşam yapalım demeliydi.
Hı.
Dememiş. Peki MOBESE işi. Şimdi o MOBESE işinin şu ana kadar çok da konuşulmamış bence başka bir boyutu daha var ve bu boyut bir diplomatik skandal.
Hı.
Yani siz aslında sadece o MOBESE kayıtlarını medyaya servis ederek İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın özlük haklarına, işte zaten o kendisi hukuki bir süreç başlattı, zarar vermiş olmuyorsunuz. Aynı zamanda bu ülkedeki bir diplomatik misyon yetkilisini ve onun tepesindeki büyükelçiyi de takip ediyorsunuz MOBESE kayıtlarıyla ve de bunu yani büyükelçinin nerede olduğunu basına sızdırmış oluyorsunuz.
Hı. Evet, bundan çok bahsedilmedi.
Şimdi bu aslında yani çünkü tabii ki öbür tarafı daha şaşalı bir şey.
Hı. Hı.
Yani işte Ekrem İmamoğlu üzerinden.
Daha cezbedici tabii.
Evet ama şimdi bit, şimdi İngilizler de bunu gördüğüm kadarıyla bir mesele yapmadılar. Zaten bunun bir tarafı olmaktan da hoşlanmamışlardır büyük bir ihtimalle. Ee, ama yani şimdi şunu şunu biliyor muyuz İsmail, yani Hilmi, Hakan, o fotoğraf, o içeriden bir kare fotoğraf çıktı.
İlk çıkan fotoğraf.
O fotoğrafı kim çekti?
Ee, İmamoğlu bugün <clears throat> bildiğini söyledi.
Biliyorum dedi.
Benim bildiğim kadarıyla AK Partili meclis üyesi.
O sırada mekanda, mekanda konuştuk biz de.
O sırada müşteri olarak mekanda bulunan, evet.
Tesadüfen mekanda olan.
Evet.
E şimdi yani
Ama dışarıdaki görüntü ayrı. O MOBESE'de sicili silinmiş bir, yani polis memurunun ya da MOBESE'nin sicili
O MOBESE.
MOBESE kaydı üzerinden çekilmiş bir telefon görüntüsü muhtemelen ama içeride orada müşteri olarak bulunan
silinmiş. Evet. Evet. Telefon görüntüsü aynen öyle.
ya içeride müşteri yemek yiyen başka, yani A K P'li olmayabilirdi, başka birisi de olabilirdi.
olabilir, olabilir tabii.
Tabii tabii, sıradan bir vatandaş.
Yani oradaki benim meselem sadece içeriden bir fotoğraf paylaşılması değil. Çünkü bu engellenemeyecek bir şey şu anki sosyal medya durumunda.
Tabii.
Evet.
Yani orada
Hayır, İmamoğlu'nun kendisi de müşterilerle hatıra fotoğraf çektirmiş orada.
fotoğrafı çektirmiş. Evet. Yani şunu anlamaya çalışıyorum ben aslında. Ya benim kafamda şöyle bir soru işareti var. Yani o kayıtların kim tarafından ne şekilde tutulduğu, sadece trafik için tutulan MOBESE kayıtları mı olduğu filan, bu detaylar önemli. Şu yüzden önemli.
E, yani kafamdaki şüpheye geleceğim. E, bence e, İmamoğlu, belki Meral Akşener dahil, şöyle bir soru işareti ortaya çıkıyor. E, yani istihbarat ya da işte A K P'nin ya da hükümetin işte belli e, görevlileri belki gerçekten e, bu liderlerin yabancı konuklarla ya da büyükelçilerle ya da konsoloslarla olan görüşmelerini takip ediyorlar.
Bugün Sayın Kılıçdaroğlu dedi ki e, izlen, sadece dinlenmiyoruz, izleniyoruz dedi.
İzleniyoruz dedi.
Bu, bu, bununla ilgili söyledi aslında.
Şimdi işte Ekrem Bey'in konuşmalarında da bunun evet.
Ve münferit değil dedi. Hı hı, bu olay.
bunun işaretleri var. İşte Kemal Bey de söylemiş bugün. Yani şimdi burada ciddi bir sorun var. Siz aslında dış dünyaya diyorsunuz ki bir ülke olarak, yani sizin diplomatik dokunulmazlığınız bizi ilgilendirmiyor. Büyükelçinizi takip de ederiz. Kimle yemek yiyor, nereden, hangi yoldan geçiyor.
Hı hı.
Yani şimdi onun güvenliğini sağlamak bu ülkede bu hükümetin görevi. Yani bu boyutu hiç tartışılmadı Seda. O yüzden yani bu, bundan bahsetmek istedim.
Evet, çok iyi yaptın. Evet. Evet.
Ama yani evet o, o yemek olmasaydı bence daha iyi olurdu.
Olmasaydı daha iyiydi.
Çok acil bir yemek olmadığını tahmin ediyorum.
Hı hı.
Yani acil ne olabilir zaten?
Evet. İsmail, sözü sana bırakırken şu sorularla bırakacağım. Bir, bütün bu yemek etrafında dönen e, olaylarda, tartışmalarda e, niyet neydi? E, bu olayın, o MOBESE görüntülerinin vahameti hem güvenlik boyutuyla işte Cansu'nun da söylediğini katarak hem hukuki boyutuyla nasıl değerlendirilmeli ve sence nasıl bu girişimden, yani ım, yargı sürecinden nasıl bir sonuç çıkar?
<clears throat> Ben daha önce tabii hem Halk T V yayınında hem de daha sonra Halk nokta com nokta tr'deki yazımda bu yemeğe dair fikrimi söyledim.
Evet.
Yani bence iptal edilebilirdi. Yani